Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün tuvalet adabını öğreneceğiz. Çok güzel bir oyun buldum. Hadi gelin bu oyunu birlikte oynayalım. Bu bizim karakterimiz. Bunun ismi Ayşe. Ayşe yemek yemek istiyor. Hemen ona yemek verelim. Aa, bir tane kivi var. Bu kiviyi yemem lazım. <laughs> Çok güzel. Burada bir tane pasta var. Pastayı yemekten sonra yemeliyiz. Onun için ilk önce karpuzu yiyeceğim. Sırada limon geldi. Limon biraz ekşi ama olsun. Çilek! Ne kadar çok severim. Yine bir çilek geldi. Annem bugün çileği çok almış demek ki. Yine bir kivi geldi. Hemen bunu da yiyorum.
I really have to go.
Aman Allah'ım. Benim tuvaletim geldi. Hemen tuvalete gitmem lazım.
I have pooped my pants.
Eğer tuvalete gitmezsek altımızı kaçırabiliriz.
I have pooped my pants.
Aman Allah'ım, böyle olmasını istemem.
I need to change my pants.
Hadi tuvalete gidelim. Tuvalete sol ayağımızla giriyoruz.
I want to
Şimdi tuvaletimizi yapıyoruz. Tuvaletimizi yapınca su ile güzelce yıkamamız lazım. Oyuncakla, telefonla veya uyku tarzı şeylerle ilgilenmemeliyiz. Ya bunlar yanlış. Ne yapmamız gerekiyor? Tuvalet kağıdıyla kurulamamız gerekiyor. İşte oldu. Ama pislettiğimiz yeri de temizlememiz gerekiyor değil mi? Öyle pis bırakamayız. Hemen temizledik. Aferin bize. Daha sonra ne yapıyoruz? Ellerimizi bir güzel yıkıyoruz. Bunu mutlaka yapın. Yoksa mikroplar ürer, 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 sonra siz hasta olursunuz. Musluğumuzu da kapatalım. Bakın, söylemeyi unutuyordum. Tuvalete sol ayakla girilir, sağ ayakla da çıkılır, tamam mı? Bu da çok önemli. Peygamber Efendimiz o şekilde yapıyormuş. Şimdi canı meyve suyu istiyor. Sizce verelim mi? Hadi, hadi verelim. <laughs> Çok güzel. Hepsini bitirecek mi acaba? Bitiriyor galiba. Sıvı şeyler içtiğimiz zaman tuvaletimiz daha çabuk gelir. Oyun oynamayı durdurup tuvalete gitmemiz gerekiyor. Işık kapalı. Önce ışığı bizi hasta eder.
Suyu da çok fazla açmayalım, tamam mı? İsraf etmeyelim.